Münafıklık ilk ne zaman ortaya çıktı? Münafıklık, İslam tarihinde önemli bir yer tutar. Bu konu, Müslümanlar arasında her zaman hassasiyetle ele alınmıştır. Münafıklık, dışarıdan Müslüman görünen, ancak içten içe İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık besleyen kişilerin davranışlarını tanımlar. Peki, bu tehlikeli olgu ilk ne zaman ortaya çıkmıştır? Bu soruya verilen iki temel görüş bulunmaktadır. İlk görüşe göre münafıklık, Medine döneminde ortaya çıkmıştır. Bu görüşü savunanlar, Bedir Savaşı'ndan sonra münafıkların belirginleştiğini öne sürerler. İkinci görüş ise, münafıklığın Mekke döneminde başladığını savunur. Bu görüşe göre, İslam'ı kabul ettikten sonra dönen ve Müslümanlara karşı gizli faaliyetlerde bulunan kişiler, münafıkların ilk örnekleridir. Medine görüşünü savunanlar, Bedir Savaşı'nı önemli bir dönüm noktası olarak görürler. Çünkü bu savaş, Müslümanların zaferiyle sonuçlanmış ve Mekkeli müşriklerin gücünü sarsmıştır. Bu durum, Müslümanların sayıca az olmasına rağmen güçlü bir topluluk olabileceğini göstermiştir. İşte bu noktada, bazı çıkarcı kişiler Müslümanların arasına katılmış ve onlarla birlikte hareket etmeye başlamıştır. Ancak bu kişiler, samimi olarak iman etmemiş ve içten içe Müslümanlara kin beslemeye devam etmişlerdir. Abdullah bin Übey bin Selül gibi isimler, Medine'deki münafıkların liderliğini üstlenmiştir. Mekke görüşüne göre ise münafıklık, İslam'ın ilk yıllarından itibaren var olmuştur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam Mekke döneminde insanları İslam'a davet etmeye başladığında, bazı kimseler iman etmiş gibi görünmüş, ancak gerçekte kalpleri İslam'a ısınmamıştır. Bu kişiler, Müslümanların zayıf düşmesini beklemiş ve fırsat bulduklarında onlara ihanet etmekten çekinmemişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de de, münafıkların özellikleri ve davranışları detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Örneğin, Münafıkun suresinde münafıkların iki yüzlü davranışları, yalan söylemeleri ve Müslümanları arkadan vurmaları kınanmıştır. Tercih edilen görüş, neden Medine? Her iki görüşün de kendi argümanları bulunmakla birlikte, münafıklığın Mekke'de başlayıp Medine'de arttığı söylenebilir. Çünkü Mekke döneminde Müslümanlar henüz güçlü bir topluluk değillerdi ve açıkça düşmanlık yapmak isteyenler doğrudan saldırmayı tercih ediyorlardı. Ancak Medine'de İslam devleti kurulduktan sonra düşmanlar farklı yöntemlere başvurmak zorunda kaldılar. Münafıklık da bu yöntemlerden biriydi. Dolayısıyla, münafıklık her ne kadar Mekke'de ortaya çıkmış olsa da, sistematik bir yapıya Medine'de kavuşmuştur.
Göç edenlerin safında münafıklar var mıydı? Müslümanların Mekke'den Medine'ye gerçekleştirdiği hicret, büyük bir fedakarlık ve samimiyet örneğidir. Bu zorlu yolculuğa çıkan Müslümanlar, mallarını, mülklerini ve hatta ailelerini geride de bırakarak İslam'a olan inançları uğruna her şeyi göze almışlardır. Bu nedenle hicret edenlerin safında gerçek anlamda münafıkların bulunması mümkün değildir. Çünkü münafıklık, iki yüzlülük ve çıkarcılık üzerine kurulu bir davranış biçimidir. Oysa hicret eden Müslümanlar, İslam'a olan samimi inançları ve Peygamber Efendimiz'e olan sarsılmaz sadakatleriyle hareket etmişlerdir.